Herkese merhaba. Bugün sizlere yapışkan tuşlar nedir ve nasıl devre dışı bırakılır bundan bahsedeceğim. Öncelikle yapışkan tuşlar nedir buradan başlayalım. Yapışkan tuşlar birden fazla tuşa aynı anda basamayan insanların kullandığı bir özellik. Örneğin biliyorsunuz ki Ctrl Alt Delete tuşuna bastığımızda görev yöneticisi açılıyor. Ve bu görev yöneticisini açmak için yapışkan tuşları aktif eden birisi Ctrl Alt ve Delete tuşlarını ayrı ayrı basarak aynı işlevi tekrar görüyor. Yapışkan tuşlar tam olarak bu. Ama siz fark etmişsinizdir ki bilgisayarı kullanırken fazladan Shift, Ctrl veya Alt tuşuna bastığınızda da bununla ilgili bir uyarı alıyorsunuz. Yapışkan tuşları aktif edin diye. Bu uyarıyı nasıl kaldırabiliriz? Bunu göstereceğim size aslında bugün. Öncelikle denetim masasına giriyoruz. Buradan erişim kolaylığı merkezi ve klavye kullanımını kolaylaştır bölümüne giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi zaten yapışkan tuşları ayarla diye bir bölüm var. Buraya basıyorsunuz. Aktif etmek isterseniz buraya tik koyabilirsiniz. Dediğim gibi zaten Ctrl Alt Delete'den örnek vermiş yine. Sizin uyarı almanıza sebep olan seçenekler bunlar ikisi. Bunların ikisinin tikini kaldırdığınız zaman, uygula dediğimiz zaman bir daha böyle bir uyarı almayacaksınız. Yani sorunun çözümü tam olarak bu. Bir sorunuz varsa yorum bölümünde sorabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum.